Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 3. sınıf kitaplarımı tanıtıyorum yapacağız. Yanımda bir kişi daha var. Saçı görünüyor zaten. Çık lan. Her zamanki gibi Yağız Ege iki bak. Şimdi 3. sınıf matematik.
Ben 5. sınıf bunlardan büyüğüm arkadaşlar. Tutayım.
Evet.
Evet, matematik Türkiye'nin <clears throat> hayatınız boyunca en işe yarayacağı şey.
Sen tanıtabilirsin.
Mesela açtım sayfayı, en sevdiğim konulardan biri geldi.
Bir dakika gel. Gel. Buraya gel.
Birler, onlar, yüzler basamağı geldi. En sevdiğim basamaktır. 5 birler basamağıdır arkadaşlar. 145 diyoruz yani. O en sondaki 5 birler basamağıdır. Buraya 5 birler basamağı yazacağız. Basamak değeri ise 5'tir.
Ben de burada <laughs> kitap bakıyorum.
Evet arkadaşlar, matematik çok önemli bir derstir. Şimdi ise müzik. Müzik çok anlatma.
Evet. Dur ben tanıtayım bunu.
Müziği Yakup tanıtsın. Ben fen bilimlerini tanıtayım.
Arkadaşlar şimdi müzik 3. sınıfız, tamam mı? İstiklal Marşı.
Kızlar vallahi zemzem.
Şimdi zaten müziğin ne işe yaradığını biliyorsunuz. Mesela buradaki şunları tilli horozum, ibik falan dik dik böyle şeyler var.
Çilli horozu.
Ha işte öyle tilli horozum falan filan var.
Ah beni bilbil. Evet arkadaşlar, Yakup Ali müzik defterini anlatıp fen bilimleri 3. sınıfta görmeye başlanılan bir ders.
Arkadaşlar zaten söylemeye gerek yok. Şarkıları burada buradaki yazılardan tanıtabiliriz.
Hadi arkadaşlar, sizin için bir tane şarkı okuyalım.
Hadi oku.
Kümesteki dostlarım.
Bölümleri ona da bakalım.
Horozumu Ali bik. Şöyle bakar dik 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 dik. Şöyle bakar dik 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 dik. Nasıl kümeste sürü, sonra öter ürü ürü. <clears throat> Tavuğum yem arar, gider horoza sorar. Gaya ga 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 ga. Evet arkadaşlar, bu kötüydü arkadaşlar.
Ya, Yağız'cığım, fen bilimlerini tanıtabilirsin.
Aşağı otomobil kornası kırmızı kırmızı. Fen bilimleri dersinizi arkadaşlar. Bu derste ise
Matematiği şöyle alabilir miyim?
şey göreceğiz. Fen bilimleri dersi şey. Doğa, hayvanlar, gemi.
Arkadaşlar İngilizce.
Evet, bu kadar arkadaşlar. O da önemli bir derstir.
Dua.
İngiliz.
Sen tanıtabilirsin istiyorsan bunu da yani.
İngilizce en nefret ettiğim derslerdendir arkadaşlar.
Benim de arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu videonun gelmesini istiyorsanız
Like atıp abone olun. Bundan sonraki video bugün.
bu videonun gelmesini istiyorsanız
Neyse arkadaşlar bu neymiş? İngilizce. Hello falan filan işte.
Tuna Nehri akmam
Ne diyor? Hello falan filan işte.
Tanınmaz işte. Yağız'cığım, Türkçeyi mi tanıtmak istersin, hayat bilgisini mi?
Etrafı düzmenli. Fark etmez.
Al.
Hayat bilgisi.
Hadi.
Türkçe ilk önce sen tanıt.
Tamam. O zaman arkadaşlar Türkçe. Şurada bir yazı olmuş. Evet, burada yazı var. Ama neyse. Geri dönüşümden geldiği için bunlar.
Söyle ne? Otur ve de bekle.
Arkadaşlar ben bir şey unutmuşum. Mikrofonumu takmayı unutmuşum. O yüzden sesimiz bu kadar şey gelmiyor. Mikrofon almıştım Yağız'cığım kendime ya. Unutmuşum. Takmayı çocuğu.
Ben de aldıydım da ben de unuttum.
Zaten ben ikimizi aldıydım. Çocuk orada.